Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yepyeni bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün sizlerle işte nasıl diyeyim, Tekkit Pack'in Hunger Games'te çektiğim gibi arkadaşlar, hatırlarsanız. Bu arada Tekkit Pack'imin adını hatırladım arkadaşlar. Azaç Craft'mış arkadaşlar. Azaç Craft diyorum ve bir tane alıp ateşten önce vermiş adamlar yani. Bu parkuru basitçe geçiyoruz o zaman arkadaşlar. Ve şöyle yanmamıza, yani yansak da bir şey olmaz ki. Ben parkurda ve abi ve olamaz. Ah, biz de şöyle gideriz abi. Adamlar ateş direnci vermiş. Boşuna hiç uğraşmayın demiş yani. Abiler like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ve sizleri seviyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. Arkadaşlar 50 like yeterli benim için. Lütfen like ve abone olmayı unutmayınız. Şuradan şöyle bir gidelim. Bak işte ya, of, burası sıkıcı. Ateş direncine ne kadar kalmış? 3. Abi niye çıkamıyorum ya? Ne oluyor bana? Böyle şey mi olur ya? Bu haritayı da. Bak işte. Ya ben şimdi böyle işin abi ya, böyle şey mi olur? Herhalde tuzaklı yapmışlar ha yani, böyle şey mi olur? Ben bunu yapacağım abi. Ben bunu yapacağım. Ben eminim. Rambo, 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 Rambo. Oo. Abi. Oo, fıstık gibi abi. Burayı alırsak. Of. Ve abi. Şöyle yapıyoruz. Ve burada da basit bir parkur gibi duruyor. Bak işte. Hızlı şekilde yapmamız lazım abi. Abi yaratıklar bastı. Ben şu an yaratıklarla savaşacak güçte değilim abi. Onun için yaratıksız yaptım arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Yani nasıl diyeyim? Bu serimiz güzel geçecek arkadaşlar. Like atıp abone olmayı arkadaşlar diyorum sizlere ve oyuna geçiyorum. Evet abi. Şimdi yola koyuyoruz abiler ve Evet. Evet. Ve <laughs> ya abi ya of. Adamlar zıplamalı vermiş. Ben anlamıyorum bunu. Evet. Niye böyle ya? Of. Şuradan bir şey kırıp da mı gitsek? Evet, aklıma çok güzel bir şey geldi abi ya. Adamlar zor zor şey yapmış. Biraz mantık gerek abi böyle şeyler için yani. Şimdi akıl kaybı. Şöyle. Bizde de akıl kaybı oldu abi ya. <laughs> Ya abi ne güzel yapıyordum ya. Şöyle yapalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, tekrar tekrar söyleyeceğim bunu sizlere. Lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ya ben şimdi şöyle yapayım. Yapamadım abi, ben bu kadar beceriksiz miydim ya? Bunu aynı öğrendim. Öğrendim abi. Yatabilecek miyiz? Akşam. Şimdi. Burası neresi ya abi? Şuradan başlayacağız. Evet. Ateş direncinin de süresi ne kadarmış? Az kaldı. Evet. Sanki buradan geçemem. Akıl kaybı abi, akıl. Şimdi hop. Hata hata hata. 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 Error, evet. I am Rambo. Viking. Evet abi. Olay bu. Şimdi kalkıyoruz abiler. Şimdi ne yapacağız biz burada? Atlayacak yer de yok. Akıl kaybı. Bende akıl kaybı var. Yemin ediyorum bende akıl kaybı var. Ne güzel bitirmiştim parkuru abi ya. Böyle şey mi olur? Ya ben bu kadar beceriksiz miydim önce? Ben bunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. Ama bu kadar zorlanmamıştım yani. Nasıl diyeyim? Basitti benim için. Evet abi. Evet. Evet. Ve evet. Şimdi. Ya biraz daha bassana. Biraz daha bassana. Özür diliyorum abiler sizlerden. Ne olur affedin beni. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen beni affedin. Bu parkuru yapamayacağım gibi geliyor ama ben yaparım. Şimdi çok sinirlendim. Ve sinirlensen de bir şey olmuyor ki abi yani. Evet.
Evet. Ve evet. Şimdi gelelim şuraya. Evet. Şimdi iyice zıplamam lazım benim. Burada anlaşıldı. Oo. Bir de böyle tamamdır abi. Ben burayı unutmuşum abi yani. Right diye. Of. Of. Abi neler oldu neler. Şimdi biz şöyle yaparız. Hile yapalım biraz yani. Adamlar bizi coştura coştura. Evet. Evet abi. Yapabiliriz. Bunu yapabilirim. Abi bize ateş direnci lazım. Adamlar başta bize vermiş. Ben burada yapamazsam iyi olmaz diyorum. Ve abi ya abi ya. Neyse arkadaşlar, video yapamayacağım anlaşıldı. Ay, video diyorum yani. Özür dilerim arkadaşlar. Park yapamayacağım anlaşıldı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.